Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Emirhan'la birlikte arkadaşlar sezon yenilendi. Arkadaşlar ben hesabıma geçeceğim arkadaşlar. Bu arada biz arkadaşlar Emirhan'ın hesabına mister P çıkardık daha demin. Değil mi Emirhan?
Hı hı.
Arkadaşlar Emirhan'ın kanalının linkini de aşağıya koyacağım. Tamam yeter. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben durduruyorum e-posta gözükmesin diye. Oraya gidip geliyoruz.
Aç, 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 aç.
Arkadaşlar girdik. Bakalım kaç tane yıldız gücü gelecek.
Deniyoruz hadi. Yüklendi.
Arkadaşlar bu arada bayağı gelecek. Ben bayağı kastım. Gerçekten çok iyi kasmışım. Değil mi?
Aynen. Bayağı iyi ya. iki bin geldi bir anda.
Aa, on dokuz bin kupadan düştüm. Arkadaşlar on dokuz bin altmış beş kupadan on sekiz bin sekiz yüz doksana düştük ya.
Olsun, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Şöyle şuradaki şeyleri alalım.
Sıkıntı yoksa sıkıntı vardır.
Şöyle arkadaşlar bu arada siz de yani böyle bir like atarsınız bunun şerefine.
Telefonu koyayım.
Yemeyiz de telifsiz değil mi la? Arkadaşlar atıyoruz, açıyoruz kutuları. Emirhan bastı. Çıkmadı. Arkadaşlar şimdi bir tane bir tane maça gireceğim arkadaşlar.
Dur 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 dur. Mega kutuyu aç.
Yok kanka bir tane maça gireceğim.
Şey yapıyorum, şey yapıyorum. Şarkıyı veriyorum hadi. Hadi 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 hadi.
Kanka bir maça gireyim öyle.
Tamam. Go.
Dur. Ee, ne alsam ne alsam.
bir yirmi. Aa, böyle kapanıyor mu?
Telifsiz de kanka.
Tabii ki de oğlum.
Yemeyiz de telif. Ben yediğim için biliyorum yani. İşte proluk burada saklı arkadaşlar yani.
Tamam, bu kadar yeter ya. Arkadaşlar ben girmedim bile. E, oyun sıkıyor canımı da. O yüzden.
Aynen. Şöyle arkadaşlar Piper da like işareti yaptı. Siz de bir like atın bari.
Bu biraz. <laughs>
Aa, adam güzel. Güdümlü mermiyi alamayı unuttum.
Çok oğlum.
Yanlış aldım.
Çok.
Şöyle.
Şu anda yayın başladı. Hepinizi bekliyoruz.
Şöyle. Güzel bir şekilde bayağı vuruyorum şu Frank'a da canı gitmiyor bildiğin ya.
Do you care to join me?
Gun in the footlocker in the garage. If I ever said no to that question, I want you to use it on me.
Ananı satayım be. Kanka sesini kısar mısın? Ha burada bir yerde nani var biliyorum. Tamam burada nani var bak. Şöyle. Oho Ömer Baba altmış bir öldü. Tahtanın tahtadan bacak adamın ismi. Oho ölüyordum. Ölüyordum. Ölüyorum. Hala ölüyorum. I like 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 yeah. Du, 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 du. Olsun ama ikinci olduk. Arkadaşlar şimdi mega kutu zamanı.
Dur şarkıyı açayım. Dur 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 dur.
Bir dakika.
Açarsan döverim.
Kanka video kısa sürecek. Bir maç daha atmam lazım.
Hayır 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 hayır.
dört dakika oldu video. Bir maç daha.
Olsun oğlum.
Son maç.
Tamam hadi.
Colt. Bu arada gümüş mermi yok yani o yüzden.
Ben de dinleyeyim şarkı.
Emre şu an kesin birinci olamazsın inşallah diyor. Ulan be.
Ne diyor ya bakayım. Ha, müzik.
Hadi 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 hadi. Adam canı beş yüz kaldı be. Hayır. Yiyordum. Kanka şu an B'yi alır mıyım sence?
Bakayım arayayım ne var Apple Music'ten. Adı
Aldım. Arkadaşlar şimdi müthiş bir winimizi alıyoruz. Bravo reis. Şöyle ultimizi atalım. Kanka dokuz yüklük adamı alıyorum. Diyeceğim ki öldüm. Olsun ama artık bu aldım. Kanka bu arada fark ettin mi? beş yüz yirmi beşe düşürüyordu. beş yüz kırk dokuza düşürmüş. yirmi bir rütbedekileri. yirmi rütbedekileri kaça düşürmüş? yirmi rütbede
beş yüz.
aynen beş yüz zaten.
Geliyor. Mega kutuya gel.
Bir dakika kanka. Ha burada ne var? Saç.
Geliyor. Bekle. Mega kutuya geç.
Üzdü. Şarkı üzdü bizi.
Ulan bütün yıldız, yıldız puanlarda gitti hepsi.
Be.
Ver bir maç daha atalım.
Daha iyi canım ya.
Arkadaşlar son maçımı atıyorum. Dynamike. Şöyle yıldız gücüm var zaten. Şöyle atalım son maçımızı. Şöyle biraz zıplayalım. Şap şap. Şu an bunu alabilirim ya. Ulan iki aksesuar boşa gitti be. Ulti de boşa gitti be. Bu Emirhan'la bizim müziğimiz. Kapat kanka. Videoyu trollüyor ya. Tam beş yüz altmış sekiz. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Emirhan'ın kanalda aşağıdaki linkte. Onu da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.